Meyilli şeytana uymaya, boş boş konuştuğunuzu duymayak. Tüm işlemler illegal. Çok ayrıntıya girmem, her şey var bir yalan yok. Tetiği çektim. O piti piti kaldım arada seçenek çok. Paket olmam kaderimde yazılmış. Mahalle şahit, müşterim eş dost. Çok para ama hala seviyorum sen haklı haksız bize hiç fark etmez. Mezardan ev mi olur be you know? Oluyorsa emlakçıdan bizde. Cep cep cemele sakatlar akmaz. Saklan farkmaz buluruz ararsak. Arar cankiler harman kalmaz. Bir zam yapsam müptezel ne yapar? Akıllanmaz bir cinsim. Aklın almaz akabindeki dönen işleri. Tüm asımların hepsini siktim. Sen bizim o yüzden soruyoruz kimlik he?
Tetiği çektim, o piti piti saklan seni seçtim. Vallahi bıktım ben bezdim, duman mı canım çekti. Birden kaybolur içimde, bunların hepsi aynı biçimde. Asımlar hepsi aynı çekirge, koydum gittim aynı şekilde. Tetiği çektim, o piti piti saklan seni.
Topi toplara peşkeş, hala bagajda kısa kelleş. Aldım kanın tadını ya hakkını ya ver adımı. Yoksa görür müsün yarını bilmem, siker tokat adamı. Ratata emmi gazla bizde yenilmez baba asla. Evden kabadayılık tasla, sokak bu melodiye hasta. Üzerimde çift silah, otuz ikide mermi amcık uzaktan konuşma. Söyle hangi mahallede dengim, aynen amirim bendim. Geldim gördüm hepsini kendim. Baba dağlardan indim, çapraz sorgularda direndim. Oh. Eder izleyen intikal ve bakir hastek tepe kriminal Hamzam yaşatır artık karnaval.
Pat pat. Abi bir let's go dizi password dumanı gönder Rotterdam. Her söz dipnot yanıyor TikTok çünkü paralar muhtardan. Çabala koştur kaltak yuşa pat pat dolu tüm camdan bardaklar. Geldik on beş A K M P bomba işte baba bizi zamcıklar. Baba bizi zamcıklar, onlar fan değil ki fancıklar. Mahalleyi terörledim daha onda.